Hayatta başarılı olmanın en iyi göstergesi nedir? Mutlu olmak. Herkes mutlu olmak ister. Peki sizce kim mutlu olabilir? Herkes. Peki sizce akıllı mıyız? Peki akıllıysak neden mutlu değiliz? Çünkü bitmeyen isteklerimiz var. İstekler mutlu olana kadar kendimizle yaptığımız mutsuzluk kontratıdır. Su içmek istiyorum dediğinizde su içene kadar mutsuzsunuz demektir. Aslında temel ihtiyaçlar için bu kabul edilebilir ama isteklere dönünce işler değişmeye başlar. Şu evi alınca mutlu olacağım dediğin anda o evi alana kadar mutsuzluk ile kontrat yapıyorsunuz demektir. Ya da seyahat isteğiniz olup şu ülkeyi görünce mutlu olacağım dediğinizde aslında seyahat tarihine kadar mutsuzluk kontratı yapıyorsunuz demektir. Üstelik seyahate gittiğinizde mutluluk seviyeniz beklediğiniz kadar da yükselmeyebilir. Yani aslında bir şey yaparak ya da elde ederek mutlu olacağımıza programlıyız. Buna gerek yok ki. Mutlu olmak için nedene ihtiyacınız yok. Sadece varlığınız bile mutluluk nedeni. Akıllı yaşamak demek hislerinizin olumlu ilerlemesinin çoğunlukta olması demek olabilir mi? Bir hedefiniz bile varsa elde ettiğinizde sizi mutlu edecek kişi yine sizsiniz.